Çalışma özgürlüğünün korunabilmesi tabii ki bunun meşru bir faaliyet olmasına bağlıdır. Şayet yapılan iş hukuka aykırı ise bu işin engellenmesi de çalışma özgürlüğünün ihlali sayılamayacaktır. Anayasanın ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin düzenlemelerine baktığımızda zorla çalıştırmanın yasaklanmış olduğunu görüyoruz. Bu çerçevede çalışma özgürlüğü kavramı esasen prensip olarak çalışmama özgürlüğünü de kapsamına almaktadır. Ancak 117. Madde çalışma özgürlüğünün aktif yani pozitif yönüne yönelen eylemleri yaptırıma kavuşturmaktadır diyebiliriz. Bu anlamda baktığımızda biraz 118 ile bağlantı kurduğumuzda işten kaçınma hürriyeti bu madde kapsamında korunma altına alınmamıştır diye bir sonuca varmak gerekir. Bununla birlikte çalışmaktan kaçınma hakkının bir türü olarak grev hakkı ve bu hakkın kullanılmasının engellenmesi diğer koşulları da gerçekleştiği takdirde 118. maddenin ikinci fıkrası çerçevesinde cezalandırılabilir bir eylem olacaktır.